Sual, tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap, evet, o mün'im hakiki, yani bütün nimetlerin hakiki sahibi. Bizden o kıymettar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde yani sonda elhamdülillah şükürdür. Yani yemeğe başlarken besmele çekmek zikirdir. Bitirdikten sonra da elhamdülillah demek şükürdür. Ortada bu kıymettar, harikayı sanat olan nimetler, Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Yani o nimeti yerken idrak edeceğiz ki bütün bu nimetler Rabbimizin bize ihsanı, ikramı, hediyeleri ve armağanlarıdır. Bir padişahın kıymettar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat ise, yani ne derece bir ahmaklık ise öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im hakikiyi unutmak, yani o nimetlerin gerçek sahibini unutmak ondan bin derece daha belahattir, ahmaklıktır. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam.